Soruları değiştirdin mi Beyza? Ba- Bana başka kopya vermişti bak. Şimdi değiştirdi. Öğrencilerimizin profesyonel iş hayatına başlamadan önce gerçek reel bir projede iş hayatında karşılaşabilecekleri tüm süreçleri yaşamaları, bu Ar-Ge çalışmasından, tasarımdan, analizden tutun, tüm idari, mali, lojistik hususlara kadar tüm hususları bir projede, gerçek bir projede yaşamaları ve bu konuda tecrübe kazanmaları. Aynı zamanda da üniversitemizde elektrikli araçlar konusunda bir altyapı oluşturmaktı ve geride bıraktığımız iki yıl içerisinde bunu da büyük oranda başardığımızı görüyorum.
Otonomu zaten teknolojiyle uğraşan herkes merak. İşin içinde mekanik var. Mekaniği zaten seviyoruz biz. Yani genetik olarak seviyoruz. Ama genetik olarak bir rahatsızlığımız bence bir şeye hazır ve en iyisini almak. Ama en iyisini yapmak değil. Biz burada biraz da en iyisini yapmak istiyoruz.
Nitelikli öğrenci yetiştirmek bu projenin ilk çıktısı.
Öğrencilerimizin okulda öğrendiği şeylerin gerçek hayatta uygulamasını yapmasıdır ve bunların sonuçlarını görmesidir. Gerçek zamanlı olarak da bunlarla ilgili çalışmalarını sahada test edebilmeleri, uygulayabilmeleridir.
beşe girmek ve bir iki ödül almak benim için yeterliydi. Beklentilerim bu şekildeydi.
Sponsorluk dosyasını hazırlarken oraya hedefimiz ilk ona girmek mi, ilk beşe girmek mi yoksa ilk üçte yer almak mı diye düşünürken birden ilk üç diye yazmıştım oraya ve hatta Süleyman hocamızla kontrol ettiğimizde işte beş mi on mu derken o, o da aynı şekilde bir söylemde bulunmuştu. Yani bilmiyorum o zamanlar içimize mi doğdu ama sponsorluk dosyamızda da ilk üçe girmek diye hedef koymuştuk zaten.
Beklentimiz ses getirmekti, damga vurmaktı yarışlara. İlk yılımızda üçüncü olarak da bunu başardığımızı düşünüyorum.
iki bin on sekiz yılında ilk kez katıldığımda beklentim yürüyebilecek bir araç yapmak ve bu aracı ilk beşe sokmaktı.
Tek beklentim başarıydı. Ki gerçekten bunu da üçüncülükte elde ettiğimizi düşünüyorum. Yani tam anlamıyla bir başarı sergiledik. Çünkü hiçbir üniversite ilk senesinde bir yarışmaya girip de üçüncülük ödülünü daha kazanamamıştır.
Ee, herkes gibi benim de beklentim ilk on arasında yer almaktı. Öyle de oldu.
Usta çırak ilişkisinin üst sınıflar ve alt sınıflar arasında kurulmasının sağlanması. Bu sayede seneler sonra bile dönüp e, gururla e, bakabil-, bakabileceğimiz, destek olabileceğimiz, e, genç arkadaşlarımızın bunlara seneler sonra bile devam ettirebildiğini görebileceğimiz bir topluluk oluşmasını istiyordum açıkçası. Bu benim beklentim.
İçten içe ilk üçü her zaman hedefliyorduk yani.
Birkaç aşamadan ibaretti aslında, şöyle diyebiliriz. İlk başta yarışmaya katılalım yeterli. Sonra arabamız hareket etsin yeterli. Sonra dereceye girebiliriz. Bu da yeterli. Daha sonra da ilk sıraları hedefledik ve aşama aşama aslında bunun gerçekleştiğini gördük.
En başından beri güveniyorduk arkadaşlarımıza, ilk beşte yer alacağını tahmin ediyorduk.
Yarışlar açısından hedefimiz ilk on olarak başlamıştık aslında. Ancak sonrasında gerek üniversite yönetimimizin desteği, gerekse de öğrencilerimizin projemize gösterdiği yoğun katkı, gayret, projeye sahip çıkmaları bizleri bu anlamda daha da cesaretlendirdi ve sonraki dönemde ilk beşe girebileceğimizi değerlendirdik. Yarışlar, yarış öncesi ve yarışlar sürecindeki yine yoğun çalışmalarımız sonucunda derece geleceğinin de sinyalini görmüştük ve nitekim iki bin on dokuz yılındaki ilk yarışlarımızda üçüncülüğü elde ettik. tübitak yarışlar tarihi açısından da ilk yılda belki de ilk defa bu şekilde bir başarı elde edilmişti.
Bu takımın içerisinde iki bin on sekizden beri hiçbir zaman hani bölük bölük işler yapılmıyor. Burada her zaman herkes her işin sahibiymiş gibi davranıyor. Günün sonunda senin sıkıntın olduğunda yanındaki adamın hemen koşacağına eminsin yani. Bu yüzden EVA Team.
Birçok kez şahit oldum arkadaşlarımın koltukların üstünde, sandalyelerde uyuduğunu. Ve o zaman neden EVA Team olduğunu çok daha net anladım.
EVA Team, ya içinde bulunduğumuz aile gibi.
Burada olmasaydım bir şey kaybeder miydim? Kaybeder, öyle söyleyeyim ben. Burada kendimi mutlu hissediyorum. E, paylaşım çok fazla. Harmonisi güzel.
Disiplinler arası çalışma fırsatı benim için en önemli olan şeydi.
Türkiye'de de togg gibi büyük firmalar haberleri yapılınca ilgi her geçen gün arttı. Aslında benim de EVA Team'e girme sebebim buydu. Gelecek vadeden bir proje olduğunu düşünüyorum.
İnsanlar doğdukları mahalleden, doğdukları şehirden kopamazlar. Çünkü hep bir anıları vardır, hep bir, bir kenarda köşede bir söylenmişlikleri vardır, bir yaşanmışlıkları vardır. Ben de yaklaşık üç yıldır EVA Team'deyim ve benim için çok önemli bir şey. O yüzden her zaman EVA Team diyebilirim.
İlk yılda üçüncülük elde edebilen herhalde bizim bildiğimiz kadarıyla tek takım olduk.
EVA Team kaderdir, alın yazısıdır.
Öğrencilerimiz bir yıl boyunca tasarımdan analizine, üretimine kadar her konuda çalışıyorlar. Bunun sonucunda aracımızın ilk defa tekerini döndürdüğü anlar benim en mutlu olduğum anlardan bir tanesi diyebilirim.
Yerleşik şarj biriminin yerlilik simgesini, sembolünü aldığı an gerçekten çok mutluydum.
En mutlu olduğum Haziran'da buraya döndüğümüz an oldu kesinlikle. Ailemle tekrar beraber buluşmak gibi bir noktada hissettim kendimi.
O her sticker'ı aldığımızda o sticker'ı yapıştırırken bir, iki, üç EVA Team çekişi Ya bu mutluluk hiçbir şeyle değişilebilecek bir şey değil.
Bitiş çizgisinde üçüncü olarak gördüğüm anda diyebilirim.
Yaptığımız şeylerin çalıştığını gördüğümüz anlar, yarışmanın başlangıcından beri raporun hazırlanması ve kabulü. Yarışmaya katıldık. Katıldığımızda ilk checklistleri tamamladığımız an, yarışma içerisinde herhangi bir arabayı geçtiğimiz an ve en sonda dereceyi aldığımız an en mutlu olduğumuz andı.
Arkadaşlarımızın halay çekmesi, üçüncülüklerini kutlaması ve yanlarında hocalar olduğunu unutup harika bir şekilde yaptığı o dansları unutamıyorum. En mutlu olduğum anlardan bir tanesiydi. Emeklerinin karşılığını çünkü almışlardı.
Ekrem geldi işte telsizden. O bizim mesajımız var. Önemli olan neye sahip olduğunuz değil, kiminle paylaştığınız. Orada da bir bak en mutlu olduğum an bu olabilir.
Önemli olan sahip olduğunuz değil, kimle paylaştığınız. Ben bu ekiple bu şerefi yaşadığım için çok çok şanslı buluyorum kendimi. Çok teşekkür ediyorum hepsine.
Bunun bir parçası olmak, içinde bulunmak gerçekten tarafım adına hem keyif verici hem de çalışan arkadaşlarla aynı şekilde beraber bulunmak, bir şekilde işler yapmak gerçekten keyif verici ve güzel.
My happiest moment was seeing Ekrem driving to the last lap and everyone screaming, Gazda, Gazda, and like making hands, like clapping, like it was elating, like seeing this smile after a long day's work. Everyone was tired, but still the energy around it was ecstatic. I loved it.
İlk sene yarışlarda üçüncü olduktan sonra tek başıma bir yere doğru gidiyordum yarış alanının içerisinde. O an böyle bir kendimce, kendi kendime gül- gülüyordum böyle saçma bir şekilde, çok mutluydum. Anlamsızdı böyle, nasıl yani falan diyordum. Çok mutluydum, tuhaf hissediyordum. Buydu.
Bu aynı anda aynı hisleri yaşayabilmek. Bence çoğumuzun olduğu gibi benim de en mutlu olduğum an tam üçüncülük anının yaşandığı an diyebilirim.
İlk sene o üçüncülük açıklamasının yapıldığı anı hiç unutmuyorum. Altınbaş Üniversitesi EVA Team dediği an orada dizili olan bir fotoğrafımız var zaten. Herkes o anlık bir refleksle bir tepki veriyor ve herkes çok mutlu. Şu an anlatırken bile mesela tüylerim diken diken, onu yaşamak gerekiyormuş. O anı söyleyebilirim.
Final günü benim aynı zamanda doğum günüme denk geliyordu. on dokuz Eylül'de. O günden telefondan bir yandan televizyondan açıp izliyordum yarışları ve benim için unutulmaz bir andı. Cidden o gün en mutlu olduğum gün diyebilirim EVA Team ile birlikte.
En mutlu olduğum an açıkçası yine o motorun döndüğünü görmek, günlerce, gecelerce çalışıp onun döndüğünü ve çalıştığını görmek beni aşırı derecede mutlu etmişti.
Yazdığım bir kodun çalıştığını test ettiğimizde çalıştığını gördüğümde çok mutlu olmuştum.
Oraya üçüncülüğü alacağımızı bilmeden gidip oradan ilk senemizde üçüncülüğü almamızdı.
Ne kadar çok kişiye ulaştığımızı gördükçe çok mutlu oldum şahsen. Mesela geçen yıl gittiğimiz yarışta çadırları gezerken birçok takımdan lansman olan takım siz miydiniz?
Siz sosyal medya hesaplarınızı çok güzel kullanıyorsunuz. Biz sizleri takip ediyoruz denilmişti. Bu inanılmaz hoşuma gitti ve beni çok duygulandırdı. Çünkü biz çok küçük bir kitleye ulaştığımızı düşünsek de aslında ne kadar büyük kitlelere ulaştığımızı, ne kadar çok insana temas ettiğimizi gördük.
Geçtiğiniz ki aldığımız ve o anda yapıştırdığımızda o etiketi o an.
Aracımız ilk test edilirken e, aracımızın ilerlediğini ve aracımızın ilk defa yazdığımız algoritmaların soyutluktan somutluğa geçişi gerçekten beni mutlu etmişti. E, hani bir emeklerimizin karşılığını aldığımı hissetmiştim.
Yarışlar bittikten sonra ilk sene üçüncü olarak yarışları kazanmamız oldu.
O üçüncü olduğumuzu anons ettiklerinde zaten havalara uçmuştuk. O mükemmel bir duygu.
Evet, üçüncü
Altınbaş Üniversitesi.
Robotaksi yarışmasında aracımızın kendi yazdığımız algoritmayla gitmesi, e, bu algoritmayı uygulaması açıkçası beni çok e, mutlu etti.
When we gathered on the track, on the track, and I could see the car just surpassing every other car. At that moment, I truly felt every hard work we put, put through to the car has paid off.
Ee, Körfez'de oteldeyken çok uykusuz geceler geçirdik. iki üç gece gerçekten uykusuzduk. Biz uykusuz olduğumuz zaman yanımızda olan hocalarımız da uykusuzdu. Yani onların gözüne baktığım zaman bizimkiyle aynı yorgunluğu görmek beni çok mutlu etti. Çünkü çok değerli hissettim.
Her, her satırını yazdığımız kodu yani ilk arabaya entegre edip yani test ettiğimiz zaman hani o orada çok duygulanmıştım. Yani araba gerçekten hareket ediyordu. Yani yaptığımız bütün o kodlamalar, bütün her satır tek tek çalışıyordu. Bir şeylerin ortaya çıktığını görmek beni çok duygulandırmıştı.
Akşam yemekleri yediğimiz an işte proje hakkında konuşmak, işte iş hakkında konuşmak, hep beraber oturup eğlendiğimiz anlar benim için en duygu dolu anlar oluyordu.
İlk yarışlar çarşamba günüydü. Bir gün öncesi salı akşamı tüm ekiple beraber bir akşam yemeği yemiştik. Yarıştan önceki son akşam yemeği ve son konuşma gibiydi. O konuşma esnasında takımımızın bir yıl boyunca yaptığı çalışmaları düşündüğümde, o anda arkadaşlarımızın gözlerindeki ışığı gördüğümde duygulu bir an yaşadığımı söyleyebilirim.
En çok duygulandığım anlardan bir tanesi pistin başında, start çizgisinde diğer arabaların içinde dururken tek başınızdasınız. Kimse kalmıyor yanınızda. Arkadaşlarınız orada biliyorsunuz ama tek duyduğunuz ses kalbinizin sesi oluyor.
Yerleşik şarj biriminin diyotunu taktık ya, doğru diyotu bulduk. Orada hakikaten duygu dolu bir andı. Bir şey oldu yani. Onu çalıştırınca dört yüz watt. İnanılmaz bir şey yani dört yüz wattı kazanmak için. Kaç saat simülasyon yapıyoruz burada biliyorsun.
Arkadaşlarınız ve pilotunuz ilk beş saniye kalkamayıp diğer araçların kalktığını görünce biz hemen bekleyin, beşe kadar sayın, bakın bizimki geç kalkıyor ama kalktı mı kimse durduramıyor diye anons ettik ve o çok keyifli, bir güzel bir andı.
Yani yüz küsur üniversite başvuruyor. Oraya altmış yetmiş tanesi geliyor. Onlar arasında üçüncü oluyorsunuz. Ve ilk senenizde oluyorsunuz. Gerçekten çok büyük, çok güzel bir başarıydı. O yüzden o anı söyleyebilirim.
Süleyman Hoca ara sıra böyle doğaçlama içinden geldiği şekilde konuşmalar yapıyor. Böyle hocanın içinden gelerek samimi bir şekilde söylediği zaman o konuşmalar beni duygulandırıyor genel olarak. Süleyman Hocama selam olsun.
O pitte araç o pitin önünden her geçtiğinde ben gerçekten ağlıyorum.
Sanırım sahnede Selçuk Bayraktar'ın elinden pay aldığımız andı. Bayağı gururluydum.
En duygulandığım an da pilotumuz Ekrem'in yarıştan sonra yaptığı röportajda zorluklarla karşılaştığım zaman gözümün önüne arkadaşlarımın emekleri, üzerinde yattığımız lastikler geldi demişti.
Sabahladığımız geceleri, sağda solda lastiklerin üstünde yattığımız geceleri düşünüyorum.
Gerçekten duygusal bir andı benim için.
iki bin on dokuz yarışı bitiminde, e, Körfez pistinde artık ayrılacağımız zaman, yani geçtiğimiz on ayı böyle her şey film gibi gözümün önünden geçmişti. O zaman çok duygulanmıştım.
Yarışın son günlerinde e, hocalarımızın da bizimle gece saat üç dörtlere kadar e, bizlerle beraber çalıştır, e, çalışması gerçekten beni duygulandırıyordu o günlerde.
Lastiklerin yere değdiği an
Was when the car driver called us through the radio and he informed us that the tire has uh, popped and we'll have to quit the race. We can't continue anymore. So that was really, you could say, nerve-wracking to me.
Ofislerimizi geçen yıl su bile bastı, doğal afet yaşadık. Çalışmaya devam ettik. Bu umudumuzu yitirmedik, vazgeçmedik.
O startta ilk sene o araba kalkmadı. O araba kalkmadı ya, orada herhalde bir beş on sene gitti benden.
Umudun düştüğü noktalarda tecrübeli hoca danışmanlarımızın orada olmuş olması çok kısa sürede sizi pozitif moda yönlendirdi ve o başarılı ruh haline tekrar büründüler.
Arkadaşlarım da gerçekten böyle son ana, son dakikaya kadar her şeyi göz önüne alarak bir şeyler yapmasını da, yani son dakika, son saniye orada birisi lastiklerin üstünde bir şeyler yapıyor falan. Yani bu, bundan dolayı hiç umudumu kaybetmedim diyebilirim yani.
Hiçbir zaman umudumuzu kaybetmedik çünkü her zaman başarabileceğimizi biliyorduk. yirmi dört saat boyunca çalışıyoruz, sadece arada yemek yiyoruz yani başka hiçbir şey yapmıyorduk böyle. Hani öyle anılarımız da oldu yani.
Açıkçası benim çok olmuştur. Çünkü çok çabuk karamsarlığa kapılan bir insanım ama bir aile, bir ekip işi olduğu için hemen etrafımdaki insanlar beni toplayıp, motive edip hemen işe koyulup sorun neyse çözüp devam etmemi sağladı. Yapamayacağım dediğim her an bu zamana kadar yaşamış olduğum tecrübeler aklıma geliyor ve diyorum ki devam edebilirsin çünkü her zaman yapılacak bir şey vardır.
Yes, there was a moment in Kocaeli that I lost my hope. We worked really hard to get there, and it was the day of the inspection. We didn't even go on the tracks to race yet. The cars were like pushed to the pit and stuff. And we came back with like our wipers were not working, the side mirrors were not there, and everybody was like freaking out. And then there was a thing with the charging unit not working, and they gave us another chance to come back, else we would be disqualified. That was terrifying. And like I almost lost hope at that moment.
Biz bittik, biz yandık gibi bir duygu düşünceye kapılmadım. Her zaman bunun da üstesinden geliriz, bunu da yaparız diye düşündüm. Her zaman da üstesinden geldik.
Yaptığımız iş çok zor bir iş, zor bir iş yani. Biz menteşemizi bile kendi elimizle yapmaya çalışıyoruz. Her parçamız yani. Menteşenin içinden geçen çubuk bile bizim için yerli olması gereken bir parçaydı. EVA Team'in zaten asıl amacı bu. Her şey yerli olsun, her şeyi biz yapalım. Ülkeye katma değer katabilirsek ne ala, katamazsak kendimize kattığımızda çekiliriz evimize yani. O yüzden bu kadar zorluk içerisinde umutsuzluğa kapılmamak imkansız tabii ki.
Bir hafta kala lansmanımızı yapmıştık ilk senemizde. O lansmanda mesela yağmur vardı. Biz yağmurlu bir güne aracımızı çıkarırsak büyük bir risk almış olacaktık. Çünkü elektrik motoru yağmurlu havalarda tehlikeli sürülmesi. Ama e, o gün mesela stresliydi ama bir o kadar da eğlenceliydi. Umudumu o an hani korudum, öyle söyleyeyim, yitirmedim. Yani böyle birçok an var ama bunu söyleyebilirim belki.
Bunlardan bir tanesi günlerce, gecelerce motor sarıp çalışmadığını gördüğümüz zaman gerçekten birkaç kere umudumu yitirmiştim. Ama sonra yılmadık, devam ettik.
Biz en başta birbirimize söz verdik. Yani geri dönüş bizim için bir seçenek değildi. Sonuna kadar gidecektik ve gittik de, yani son dakikaya kadar çalışan bir ekipten bahsediyoruz.
Ee, yarışın son günlerine yaklaştığımızda aracımızın halen tamamlanmadığını gördüğümüzde tabii ki umudumuzu yitirdiğimiz oldu. Ee, gece üçte dörtte çıktığımız zamanlar oldu bu okuldan ve günlerce peş peşe oldu. Hani, e, orada tabii ki bizi bir yaptığımız emeklerimize karşılık, tabii ki bununla beraber bir pandemi sürecinden de geçtik. Hani bu süreçte birleştiği zaman e, yarışa yetişememe korkusu ile beraber bir umut yitirme yaşadığımızda oldu tabii ki de.
O umut bizi daha canlı tutuyor. Bu yüzden hiçbir zaman umudumuzu yitirmemeliyiz. Sonuna kadar vazgeçmeden devam etmeliyiz.
Umudumu yitirdiğim bir an olmadı. Özellikle bu takımda hiç olmadı. Kamyon ayarlanmıştı eşyalarımız Körfez pistine doğru yola çıkarken. E, küçük bir ekiple test, araba üzerine test yapıyorduk ve o testte birçok olumsuzluk yaşadık.
Bu beni çok fazla olmuş, umut, umutsuzluğa düşürdü. Ama yine de hiçbir zaman umudumuzu kaybetmedik.
Oldu. Son gün, son test günü, üçüncü şansımız. E, zaman geçti ve biz en sona kaldık. En sona kaldığımızdan dolayı da otonom ve telemetri testleri yapılmadı. Ve ben eksiklerimi göremediğim için de biraz sıkıntı yaşadım.
Yani burada ekip değil de arkadaşlık, kardeşlik, aile duygusu var.
Tabii ki de bir aile ortamı olmamız. Yani, yani bu mesela bu takıma beni bağlayan bir şey.
Bütün arkadaşlarımızın bu takım çalışmasını ve EVA Team'i benimsemiş ve hepsinin kişisel hayatlarından bazı şeylerden feragat ederek bu takıma bir şeyler koymuş olmasıdır.
Kırmızı rengimizi boşa seçmemişiz. Çok ateşli, hırslı, akıllı, enerjik bir gruptu.
Bir oley çektiren bizim ekip vardı gibi hatırlıyorum. Yani sonrasında diğer ekipler daha böyle bir şey varmış. Yani böyle gittiği yere enerji taşıyan bir ekip yani. Güçlü, bu yönü çok güçlü diyebilirim.
Hiç vazgeçmemek, son ana kadar, hatta son saniyeye kadar arkadaşlarımız vazgeçmeden çalışmalarına devam ediyor. Sonunda da bunun karşılığını alıyorlar.
Herkeste maksimum düzeyde bir takım ruhu var. Bu diyebilirim yani.
Düzen, disiplin, özveri.
Çok fazla kişi sanki bir kişiymiş gibi olabiliyorsunuz yani. Bu gerçekten EVA Team'i diğer takımlardan ayıran bir özellik.
Herkesin kendi arkadaş çevresi içinde hani o bir vardır ya, hep böyle en çok ona gülünür, en çok o konuşulur. Bizim takımımız hep o en çok olan kişilerden var olan bir. O yüzden biz birazcık diğer takımlardan o yönde ayrılıyor olabiliriz.
EVA Team'i diğer takımlardan farklı yapan özellik birlik ve beraberlik, takım içindeki uyum ve geliştirilen stratejiler diyebilirim.
Körfez pistinde de diğer takımların bana söylediği şey e, gerçekten takım ruhumuz ve takım coşkumuzdu. Hani bu e, disiplinimiz ve birlikte çalışma bağımız bence bizi diğer takımlardan ayıran bir şey.
altmış kişi o çadırın içinde çalışma evi. Son ana kadar dahi olsa o çadırın içinde son savaşına, son kanserine kadar savaştığını hissettim ve bu çok değerli bir şey. Çok azim ve çalışma gücü takımımızın mükemmel.
Bizim takımımıza dönüp baktığımda kesinlikle herkesin hedefi aynıydı. Herkes başarmak istiyordu ve bu başarı için de herkes çalışmak istiyordu.
Bir bütün oluşturması, bir aile ortamı olması burada. Hep birlikte bir şey başarma hedefimiz var.
Bence ama bu takımdaki takım ruhu, dostluk, arkadaşlık ve hırs diğer takımlardan ayrılabilir.
Bırakmayı değil. Onu boş ver. İzmir'e benim devlet üniversitesinden tayinim çıkmıştı. Yeni bir üniversite, bir sürü imkan olacaktı. Burası için orayı bıraktım ve ekibin yüzde doksan beşi bilmiyordu benim oraya gideceğimi.
Bırakmayı değil de tam tersi daha fazla hırslanmayı düşündüğüm birçok an oldu burada. Birçok engel çıkabiliyor. Yani bu engellerden arkadaşlarımla beraber her seferinde çıktığım zaman daha fazla hırslandım.
Stres yönetimini yapamadığım zamanlar böyle olduğunda hemen dedim bıraksam mı acaba, ben yapamıyor muyum, ben başarısız mı oluyorum, ben çıksam mı acaba diye çok düşündüğüm oldu. Ama sonuç olarak bırakmadım. Hatta bırakmamak ekstra bir boyuta geçti. Bakın üniversite bitti, yine bırakmadım. <laughs> Yine bırakmıyorum. Bırak dedim de bırakılan bir proje olduğunu düşünmüyorum.
Saat beşi yirmi geçiyordu sabaha karşı. Gökyüzü daha yeni aydınlanmaya başlamıştı. Biz beş kişi arkadaşlarımla beraber motor sarmışız. Oradan çıkıyoruz, eve gideceğiz. Ya biz ne yapıyoruz ya dedim. Şu an güneş doğuyor, gidiyoruz dedim. Ama şöyle bir şey vardı. Ondan sonrasını da söyleyeyim. Ertesi sabah onda geri geldik.
Abi bırakmayı düşündüğünüz an olur ama insan ailesini reddedebilir mi ya? Biz bir aile olduk burada. Bırakamaz insan ailesini.
Olayın sonunda bir şey elde edeceğimizi, bir başarı olacağını ya da bu süreçten tecrübe kazanacağımızı her zaman biliyorum. Bunun için herhangi bir bırakma, pes etme gibi bir düşüncem olmadı. Bırakanlar, pes edenler kaybedenlerdir. Çalışmaya devam.
Bana acaba çok mu vakit harcatıyor falan diye düşünüyorum ama sonra günün sonunda dönüp de baktığında sana kattıkları senden aldıklarından o kadar çok ki her seferinde şunu diyebiliyorsun yani. Evet ya, iyi ki ben bu takımdayım diyebiliyorsun.
Hiçbir zaman için geri adım atmadım. Arkadaşlarıma da bunu aşıladım.
Hep bir yerde beni tutan bir şeyler oldu. Ekibin güzelliği, arkadaşça yaklaşmaları, hocalarımızın aile ortamı gibi bize çok iyi davranması. Hep bu ekipte kalmam gerektiğini hissettirdi ve ben bu ekipte kaldım.
Bırakmayı hiç düşünmedim açıkçası. Çünkü EVA Team asla pes etmez.
Acaba dediğim zamanlar oldu ama hiçbir zaman bırakmayı düşünmedim. Ee, bu takım EVA Team bana çok şey kattı. Ne kadar çok yorulsam da pes etmemeyi öğrendim.
EVA Team bünyesinde giderek büyüyen bir takımız. Geçtiğimiz iki yılda katıldığımız tübitak Efficiency Challenge elektromobil elektrikli araç yarışları yanında aynı zamanda robotaksi yarışlarına da katıldık. Bu yıldan itibaren de yine teknofest kapsamında düzenlenen İHA yarışlarına, sualtı sistemleri yarışlarına da katılmayı planlıyoruz. Sonraki yıllarda da tabii ki otonom ve insansız araçlar alanlarında gerek yurt içi gerekse de uluslararası yarışmalara da katılmak ve projemizi bu anlamda daha da genişleterek sürdürmeyi hedefliyoruz.
dört beş farklı kategoride yarışıyoruz. Bu kategorilerin hepsinde böyle güzel parlayan kupalar elde etmek, bu kupaların sayısını çoğaltmak, İnşallah bir dahaki belgesele etrafımızda yarım daire şeklinde kupa dizmek, belgeselin daha parlak olmasını sağlamak.
Hırs.
Hırs diyebilirim.
Galiba kırmızı derim.
Başarı ya.
Aile.
Vazgeçmemek.
Magnificent.
Çevik.
Aşk diyebilirim mesela.
Mücadele.
Durmamak.
Bence mühendislik.
İnanmak.
Mükemmellik.
Tecrübe diyebilirim.
Yenilikçi.
Bağlılık diyebilirim.
Vazgeçmemek olur.
Azim.
Aile diyebilirim.
Passionate.
Başarmak.
Başarı.
Tek kelimeyle bir ev demek ya.